İyi akşamlar değerli Dürüst Bakış izleyicileri. Ben Nurullah Türkyılmaz. Bugün de sizlerle beraberiz. Size yine elimizden geldiğince güzel bir program hazırladık. Birazdan programımıza geçeceğiz. Bültenimize başlamadan önce sizden isteğim yayınımızı beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ve bizleri nereden izliyorsanız onu da yorum olarak düşerseniz çok memnun olurum diyelim. Ve bugünkü bültenimize de başlayalım arkadaşlar. ABD uçakları İncirlik hava üssüne gelmiş. Özellikle son zamanlarda Türkiye, ABD ve İsrail'le arayı açmıştı ama görüyoruz ki tam da açılmamış ki ABD uçakları İncirlik üssüne gelmiş. Bu haberimizi sizlerle beraber paylaşalım. ABD Hava Kuvvetleri'nin 9. Seferi Bombardıman Filosuna görevlendirilen B-1B bombardıman uçakları bombardıman görev gücü eğitim misyonu kapsamında sıcak yakıt ikmali için İncirlik Hava Üssü'ne geldi. İncirlik Hava Üssü'nden yapılan açıklamaya göre hot pit denilen yakıt ikmali motorlar halen çalışırken uçağa yakıt ikmali yapma taktiği anlamına geliyor. Söz konusu uçaklar Türk Hava Kuvvetleri ile eğitim görevi için yola çıkmadan önce 2 saatten daha kısa bir süre İncirlik üstünde kalmış. B-1B bombardıman uçakları KC-135R Asena tankerleri ve F-16 Fighting Falcon'ları da içerecek şekilde önceden planlanmış eğitim görevleri için müşterek nihai saldırı kontrolcüsü prosedürlerini ve yakın hava desteği eğitim misyonlarını uygulamak amacıyla Türk ordusuna entegre edilmiş. ABD Hava Kuvvetleri 9. EBS Komutanı Yarbay Stilwell, Türk Hava Kuvvetleri ortaklarımızla yaptığımız ekip çalışması, NATO havacılarının müşterek çalışmasını ve profesyonelliğini ortaya koymuş demiş. Tekrardan söylüyorum. Türk Hava Kuvvetleri ortaklarımızla yaptığımız ekip çalışması. Bu da umarım sizlerin aklında bir şeyleri rayına oturtuyordur. ABD Hava Kuvvetleri 39. Hava Üssü Kanat Komutanı Yardımcısı Albay Robert ise de İncirlik'teki bu tarihi sıcak yakıt ikmali operasyonu desteklemekten ve anmaktan heyecan duyuyoruz ifadelerini kullanmış. ABD'nin bombardıman uçakları da an olarak Türkiye'de, bunu da belirtelim. Diğer bir haberimiz ise yine ABD ile alakalı. ABD'nin Orta Doğu'da güçlerini etkinleştirdiğini biliyoruz ki hakeza bizler de sizlerle paylaşmıştık. Savaş gemilerini göndermişti. ABD Orta Doğu'ya 300 asker gönderiyor.
Bunu da sizlerle beraber paylaşalım. ABD Savunma Bakanlığı ABD'nin Merkez Komuta Bölgesi'ne 300 asker daha konuşlandırma kararı aldığını duyurarak bu ek birlikler hali hazırda bölgede bulunan kuvvetler için yeni yetenekler, patlayıcı mühimmat imha iletişimleri ve diğer destekleri sağlayacak demiş. Pentagon basın sözcüsü Tuğgeneral Patrick Ryder günlük basın toplantısında da bazı değerlendirmelerde bulunmuş. Şöyle ki değerlendirmeleri de size paylaşalım. CENTCOM'a gönderilecek olan güçlerin nerelerde konuşlandırılacağı konusunda bilgi vermeyen Ryder ancak bunların İsrail'e gitmeyeceğini, bölgesel caydırıcılık çabalarını destekleme ve ABD kuvvetlerini güçlendirme amacı taşıdığını bildirmiş. Tuğgeneral Patrick Ryder ayrıca Irak ve Suriye'de bulunan ABD ve koalisyon güçlerine yönelik 17 Ekim'den bu yana toplam 27 farklı saldırı gerçekleştirildiğini de açıklamış. Bu saldırıların 16'sının Irak'ta, 11'inin de Suriye'de olduğunu belirtmiş. Saldırıyı yapan grupların İran tarafından desteklendiğini bildiklerini savunan Ryder, bu nedenle İran'ı sorumlu tuttuklarını, ABD birliklerini korumak için gereken her şeyin de yapılabileceğini kaydetmiş. İşte Husiler, Yemen'deki Husiler de bu savaşa katıldıklarını açıklamışlar. ABD'de demiş ki işte daha geniş bölgesel çatışmayı önlemeye çalışıyoruz ve bunun için güçlerimizi Orta Doğu'ya gönderiyoruz. Bu güçlerin kesin bir şekilde İsrail'e gitmeyeceği söyleniyor, açıklamış zaten ama ucu açık bu askerler, bu gelen 300 asker nereye konuşlanacak belli bir bölge ismi de verilmemiş diyelim. Bugün Türkiye'de, diğer bir haberimiz ise bugün Türkiye'de İran Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geldi ve Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la bir görüşmesi oldu ve Ankara'dan bazı mesajlar verdi. Onu da sizlerle beraber paylaşalım. İranlı bakan İsrail'i Ankara'dan uyardı. Ne demiş? Sonuçları çok ağır olur demiş. İsrail'in Hamas saldırılarının arkasında olmakla itham ettiği İran'ın Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian Ankara'yı ziyaret etti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüşen Abdullahian'ın Ankara'dan verdiği Gazze'de kadınlara ve çocuklara karşı saldırılar devam ederse sonuçları çok ağır olacaktır. Destekleyenler bunun bedelini ağır ödeyeceklerdir mesajını uluslararası haber ajansları tarafından flash haber olarak verilmiş. Fidan ise ortak basın toplantısında İsrail'e ateşkes çağrısını ve Türkiye'nin Gazze'de garantörlük teklifini yinelemiş. Fidan, yapılabilecek bir anlaşmanın uygulanması aşamasında garantör olarak sorumluluk almaya hazırız ifadelerini de kullanmış.
İsrail girdiği yanlış yoldan bir an önce geri dönmeli, bölge içi ve bölge dışı tüm aktörleri kalıcı barışı desteklemeye çağırıyoruz diyen Fidan, AB maalesef ateşkes istemiyor çıkışını da yapmış. Bu da ciddi anlamda bugünün önemli haberinden biriydi ki İranlı bakanın Türkiye'den de İsrail'e uyarması da ciddi anlamda önemli bir gelişme. Ortak basın toplantısında diğer bir önemli gelişme de İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin de ilerleyen günlerde Türkiye'ye geleceği de açıklandı. Buradaki sadece İsrail'i hedef göstermiyor. İranlı bakan diyor ki sadece İsrail değil, İsrail'i destekleyenler de bunun bedelini ağır ödeyecek. Kime bir uyarıda bulunuyor? ABD'ye, İngiltere'ye, Fransa'ya ve Batı bloğuna da burada Türkiye'de bir uyarıda bulunuyor diyelim. Diğer bir haberimiz ise bu Hamas yetkililerine, Hamas yöneticilere bir mal varlıklarına dondurma kararı var. Bu da Japonya'dan bir gelen haber var. Japonya Hamas'a yaptırım kararı vermiş. Biri Türk vatandaşı, 9 kişinin mal varlığı dondurulmuş. Japonya yaptırım uygulanan kişiler Hamas için bağış topluyormuş arkadaşlar. Dışişleri Bakanlığı, Japon Dışişleri Bakanlığı 9 kişinin uyruklularının Filistinli, Sudanlı, Mısırlı ve Ürdünlü olduğunu, onlardan birinin Türkiye ve Ürdün çifte vatandaşı olduğunu da kaydetmiş. Özellikle Batı'dan da ben de sizlere bunu paylaşmıştım. ABD Kongresi'nde bir yaptırım kararı vardı. Bunun içinde de bir Türk vatandaşı olduğunu da sizlere söylemiştik. Bu ambargo ve mal varlıklarını dondurma kararı da ilerleyen günlerde daha fazla şekilde olacak diyelim. Diğer bir haberimiz Saadet Partisi Milletvekili Necmettin Çalışkan önemli açıklamalarda bulundu. Ben bunu bugün izledim ve bunu sizlerle paylaşma kararı da aldık. Bunu beraber izleyelim. Rejimiz oynatırsa seviniriz.
O Gazze'yi, Filistin'i bombalayan pilotlar Konya'da eğitildi. O uçakların yakıtı İskenderun'dan gidiyor. O askerlerin, katil askerlerin besini Alanya'dan gidiyor. O askerlerin suyu Manavgat'tan gidiyor. Her türlü gemiyle ticari alışveriş devam ediyor. Zaten 20 milyar dolara çıkmış olan ticaret hacmimizde de birinci sırada demir çelik mamullerinin yer alması manidar. Söylemeye dilim varmıyor ama belki o katillerin elindeki silah bile bir şekilde desteğinize gidiyor. Onun için diyorum ki yüreğiniz yetiyorsa gelin burada konuşun, gerçekler konuşuluyor. Onun için arkadaşlar üzülmeyin, gereğini yapın, üzülmeyin, baş kaldırın. Burada tweet atarak, slogan atarak, kınamayla devam Edeceksiniz yoksa Filistin'e sahip çıkmayı da 2053-2071 içerisine mi bırakacaksınız? Ukrayna'ya İHA gönderirken, Azerbaycan'a SİHA gönderirken Filistin'e dua göndermeyle mi yetineceksiniz? Desteği kesin yeter ama adım atın. Bugünden sonra yapılacak sadece insani yardım, gıda yardımı da asla yeterli değildir. Gıda yardımı yapmak demek aç ölmeyin demektir. Size düşen desteği kesmek, desteği kesmek burada ciddi, samimi adım atmaktır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Erdoğan'dan da bir boykot açıklaması gelmiş. Bunu da sizlerle beraber paylaşalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Bilal Erdoğan, İsrail mallarına karşı boykot çağrısında bulunmuş. İsrail'i destekleyen markalara muhtaç değiliz demiş. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda 54 sivil toplum kuruluşu temsilcisinin katılımıyla Filistin istişare toplantısı düzenlenmiş. Toplantıya Ali Erbaş'ın yanı sıra eski Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez ile İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Bilal Erdoğan da katılmış. İşte Ali Erbaş da bir açıklama yapmış. Müslüman toplumlar zalimleri durduracak yaptırımı gündeme getirmeli diyerek İslam İşbirliği Teşkilatı'nın daha güçlü inisiyatif alması gerektiğini belirtmiş. Bilal Erdoğan ise şunları söylemiş. İsrail'e karşı boykot çağrısında bulunmuş. Boykotun kesinlikle güçlü olduğunu düşünüyorum. İsrail Başbakanlığından bir açıklama yapıldı ve şunu söylediler. Amerika ile yakın çalışarak birçok eyalette İsrail boykotunun yasaklanmasını sağladık. Onlar için boykot meselesinin ne kadar kritik olduğunu buradan görebiliyoruz. Bunu bilinçli bir şekilde yapmak lazım. Tabii boykot edilecek markalar belirlenirken bunu iyi çalışmak lazım. Önceliği İsrail'e açıkça destek veren markalardan başlatmak, sonra İsrail'i açıkça kınamayanlarla devam etmek, sonra Filistin'e destek vermeyenlerle geçmek lazım. Bunu belli bir düzen içinde yapmak önemli. Türkiye 85 milyonu aşan nüfusuyla önemli bir pazar. Yeterli yerli markası olan da bir pazar. Türkiye'de İsrail'i destekleyen markalara muhtaç değiliz açıklamaları da yapılmış. Daha öncesinde de Saadet Partisi vekilinin konuşmasını getirmiştik. Bunun ardından da Bilal Erdoğan'ın boykot çağrısını getirdik. Elinizi vicdanınıza koyun. Sizler hangisinin daha makul bir talep, daha makul bir istek olduğunu yorumlarda belirtin. Bir taraf diyor ki Konya'dan şu gidiyor, Manavgat'tan yiyecekleri gidiyor, İskenderun'dan yakıtları gidiyor.
Diğer bir taraftan da İsrailleri boykot edelim ve Diyanet İşleri Başkanı da diyor ki boykotu güçlendirelim, ilişkileri keselim ama ilişkiyi kesecek kişinin de kurumunda iktidar olduğunu unutmayalım diyelim. Şöyle gözüm yoruma takıldı. Melike Demir yazmış neden beğeni az diye. Bizi izleyen herkes bir defa beğeni tuşuna, like tuşuna yüklenirse çok seviniriz diyelim. Diğer bu haberim ise Türkiye'nin ilk defa uzun zaman sonra bütün bu 85 milyonun istediği, hayal ettiği bir şey vardı. Enerji, enerji, enerji videolarıyla gündeme gelen Dilan Polat ve Engin Polat'ın tutuklanması talebiydi. Ciddi anlamda uzun zaman sonra ideolojisi, görüşü ne olursa olsun insanlar ilk defa bir noktada buluştular. Bunu da bunlar nasıl başardılar? Görgüsüzlükleriyle başardılar ve bütün Türkiye'nin ortak bir noktada karar alması isteği ortaya çıktı. Onların zaten mal varlıklarına el konulmuştu. Bugün hem Dilan Polat hem de Engin Polat gözaltına alındı. Bu haberimize sizlerle beraber geçelim. Kara para aklama iddiasıyla gündemde olan Dilan Polat ile Engin Polat ve aile üyeleri düzenlenen operasyonla gözaltına alınmış. Onu da sizlere geçelim. Polat çifti aile üyeleri Sıla Doğu. Bu Sıla Doğu da Dilan Polat'ın kız kardeşi. Hatırlarsınız bir videosu da vardı. Ben bazı uyuşturucu maddeler kullanıyorum açıklaması da yapmıştı. Ve sonra gözaltına alınmıştı. Sonra yanılmıyorsam adli kontrol talebiyle de serbest bırakılmıştı. O da evdeymiş ve o da gözaltına alınmış. Şöyle ki İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şubesi'ne bağlı ekiplerce yakalanan şüpheliler sağlık kontrollerinin ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürülmüş. Zanlıların emniyetteki işlemleri devam ederken operasyonun detayları birçok kişi tarafından merak ediliyor. Emniyetten ve aile bireylerinden konuya ilişkin bir açıklama gelmezken gazeteci Murat Ağırel ve İsmail Saymaz sosyal medya hesaplarından bazı bilgileri kamuoyuyla paylaşmışlar. Ağırel Twitter hesabından yaptığı paylaşımda çiftin gözaltı nedenini öğrendiğini belirterek Polat ailesinin acil şekilde gözaltına alınmasının nedenini öğrendim. MASAK raporu daha hazırlanmamış. Hali hazırda savcılık birden fazla MASAK raporu bekliyor. Buna rağmen neden gözaltı yapıldığını sorduğumda ise aldığım cevap kayıtlı Mernis adreslerinin güncellenmesi, güncellenen adreslerin oturum olmayan boş adreslere taşınması ve kaçmaya hazırlandıkları yönündeki tespitler neden olmuş ifadelerini kullanmış.
Gazeteci İsmail Saymaz da paylaşımında operasyon sırasında Polat ailesinin uyuduğunu dile getirerek polis Polatların Çekmeköy'deki evine saat gece yarısı 01.18'de geldi. Bu sırada Polatlar uyuyordu. Aramada 2 saat sürmüş. Evde bulunan Sıla Doğu da gözaltına alındı. Engin Polat kelepçe takılmamasını istedi. Ancak polis reddetti. Suçlama, suç örgütü, kara para ve vergi kanununa aykırılık açıklamasında bulunulmuş. Ciddi anlamda bu da önemli bir haberdi. Ben de bugün sosyal medya hesaplarından bazı paylaşımlar gördüm. Yanılmıyorsam adliyedeyken ya da karakoldayken Engin Polat ayak ayak üstüne atıyor. Polis memuru da işte ayağını indir açıklamasını yapmıştı. Enerji enerji Dubai'ye kaçacakları söyleniyor. İşte cumartesi ve pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayı var. Hem Kemal Kılıçdaroğlu bir tarafta var, bir tarafta da Özgür Özel var. CHP'li 95 vekil bugün bir açıklama yaptılar. CHP'li 95 milletvekili mecliste bir açıklama yaparak partinin kurultayında Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerini duyurdu. Önceki dönemki bazı milletvekilleri de Kılıçdaroğlu'na destek açıklaması yapmıştı. Özellikle son zamanlara girerken işte bugün yanılmıyorsam çarşamba, telefonuma bakayım. Bugün çarşamba, cumartesi günü kurultay var. Bir tarafta Kılıçdaroğlu, bir tarafta Özgür Özel derken daha öncesinde önceki dönem milletvekilleri de açıklama yapmıştı. Kemal Kılıçdaroğlu'na destek sunmuşlar. Bugün 95 milletvekili de Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerini duyurdular. Ana muhalefette de bir kendi aralarında bir seçim olayı var. Bakalım, umarım bunu da en sağlıklı şekilde atlatırlar diyelim. Diğer bir haberimiz ise bu emekli ikramiyesiyle ilgili bir haber. Bu da çok merak konusuydu. Özellikle emeklilerde ne zaman yatar, ne zaman yatar açıklamaları vardı, istekleri vardı. Bunu da sizlerle beraber paylaşalım. Çalışmayan emeklilere verilecek 5000 liralık ikramiyenin 15 Kasım'ı geçmeyecek şekilde hesaplara yatırılacağı kaydedilmiş. Haberimizin devamı da söyle. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilen kabine toplantısı sonrası gazetecilerin sorularını yanıtlamış. Işıkhan, çalışmayan emeklilere verilecek 5000 lira ödemenin yapılacağı tarihin 15 Kasım'ı geçmeyeceği bildirilmiş. Emekli olup fiilen çalışmaya devam eden emekliler hariç olmak üzere. Bakın tekrar altını çizerek okuyorum. Emekli olup fiilen çalışmaya devam eden emekliler hariç olmak üzere. Yani ne diyor? Bu emekli hiçbir şekilde çalışmayacak, aktif bir iş yapmayacak olan emeklilere bu para verilecek. Tüm emeklilere verilecek 5000 lira ödemenin zamanı ilişkin ödemeler Kasım'ın 15'ini geçmeyecek gibi duruyor. Yanılmıyorsam bu da tek ödeme yapılacaktı 5000. Bu emeklilere yeter mi? Türkiye'deki bir vatandaşa 5000 lira yeter mi?
Bunu da sizlere bırakalım diyelim. Diğer bir haberimiz ise yine ekonomiden gidelim. Bu da bugünün en ilgi çekici haberiydi. Çay konusu. Ben şahsen çayı çok severim. Sizin aranızdan da muhakkak çayı çok seven kişiler vardır. Meclis menüleri bazen sosyal medyaya düşerdi. Yemek listesi, menü listesi, fiyatlar ciddi anlamda dışarıdaki ortama göre bayağı uygun, bayağı uygun ve halktan da bunları işte çok ucuz açıklamaları gelirdi. Şöyle ki haberimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çaya %100 zam gelmiş arkadaşlar. Bakın tekrardan söylüyorum. Çaya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çaya %100 zam geldi. Bundan sonra orada bulunan kişiler çayı %100 zamlı içecekler. Fiyat da 1 liradan 2 liraya çıkmış. Şaka yapmıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çay 1 liraymış. Gelen %100 zamla birlikte 2 lira olmuş. Bakalım artık çayı nasıl içecekler. Ucuzluğu ile sık sık gündeme gelen meclis lokantası bu kez de çaya gelen zam haberiyle gündeme geldi. Ekonomik krizle birlikte artan hayat pahalılığı meclisteki çay fiyatlarını da vurmuş. Halk TV'nin aktardığı habere göre meclis lokantasında çaya %100 zam gelmiş. Yeni zamla birlikte meclis lokantasında satılan çayın fiyatı 1 liradan 2 liraya yükselmiş. Ne denir bilmiyorum. Sizin bulunduğunuz yerlerde çok merak ediyorum çay fiyatları ne kadar? Arkadaşlarınızla oturuyorsunuz bir yerde, ailenizle muhakkak hafta sonu sosyalleşirken çay kahve içiyorsunuzdur. Ben Kadıköy'deyim, bazen Esenyurt'tayım. Burada ortalama çay fiyatı bir bardak 15-20 lira. Türkiye'nin çoğunluğu da asgari ücret alıyor.